Evet değerli avcı dostlar. Geçen yıl bu zamanlar yine burada bir tavşan görmüştük. Avcı başımız yine aracın içerisine giderken yine tavşanı gördü. Evet, görüyorsunuz. Şimdi tavşana doğru gidiyorum. Kaldıracağız. Avcı başımız vuracak. Evet. Evet. Tavşan oynuyor şu anda. Kalkacak. Hazırlanıyor. Evet, tavşana gidiyorum şu anda. Evet. Ava giderken yatakta usta avcımız yine gördü. Şu anda yavaş yavaş ava doğru gidiyorum. Nasibimizde varsa kaldırıp vuracağız bakalım. Hadi hayırlısı bakalım. Bozo. Bozo. Lan Bozo. Evet. Bozo'yu gördük.
Dur bir saniye. Dur bir saniye.
Dur gelem yakalayayım.
Yok yok, yakalamaz.
Vallahi gidem yakalayayım.
Halayı aldı. Gel dur, sen üstüne çık.
Yeri de pis.
Evet, bozoyu görüyoruz. 13 Kasım 2022 Pazar günü avcıbaşı yine tavşanı gördü. Evet, tavşan burada. Murat arkadaşımız sıkacak. Bakalım.
Mesafe ver deme bana lütfen.
Evet.
Bu tarafa doğru
Şimdi ben tavşanı kaldırmaya gidiyorum.
Bekir abi
İyi bir tavşan. İyi bir tavşan.
Giderse sen ben.
Yok yok. Kaldırıyorum ha. Evet, tavşana doğru gidiyorum şu anda.
Sen çok gelme ki mesafe olasın ha. Bu yana da gidebilir.
Evet.
Ya mesafe abicim kafadan. Çok mesafe.
Nerede? Nerede abi?
Hayır, sen atacaksın. Bak bu gitsin abi işin içerisinde.
Tamam.
Hayır. Gelen misin? Tamam mı?